Şaka şaka. Beyler e, sorduğunuz için çok sağ olun. İsterseniz anlatayım pazar günü niye yayın açmadığımı. Çok e, yani önemli bir şey oldu ki yayın açamadım. Oğlum bir pazar günü bu kadar boktan geçebilir yani. Bak mevzu şu. Ben pazar günü saat yayını altıda açacaktım, tamam, kesin yani kafamda kodlamıştım bunu. Ee, pazar günü ben saat altıda yayın açacağım. Hayır, maçla alakası yok. Maç gece bir ile iki arası oldu. Yani bu bahaneye sayılmaz, tamam mı? Ben düzgünce anlatsam size. Hatta Paint'ten anlatırsam daha word olur. Şimdi ben saat ikide kalktım, tamam mı? ikide kalktım. altıda da yayın saatim var, yani iki dört saatim var. iki olduktan sonra üç oldu saat. Çocuklar dedim melemen falan yedik, yemek yedik, kahvaltı ettik. Saat oldu üç buçuk. Ben evden çıktım dışarıya çocuklarla birlikte, tamam, kafeye gittik, çay may içeceğim, kahve içeceğim, falıma baktıracağım, sonra siktirip gideceğim, yayın açacağım. Kafamdaki sistem bu. Ben mekanda otururken benim ev arkadaşım ve kardeşim ve onun yancısı olan Mangafa ile birlikte bunlar gitmiş araba kiralamış. Salak bana sinirlenmiş, gitmiş araba kiralamış, tamam. Normalde ben bu arabayı çocuğa verecektim ki işini görsün diye. Yani e, mesela dörde kadar arabayı o kullanacaktı, ben vermedim arabayı. Çıktım dışarı. Bu da ona sinirlendi. Gitti araba kiraladı. Mesela araba kiraladıktan sonra bak kırk dakika sonra bu amına koduğumuz salağa gitti bariyerleri vurdu arabaya. Yani kırk dakika araba bak kiraladıktan sonra kırk dakika sonra araba patates amına koyayım. Lan kırk dakika kırk. Amına koduğumuz salağa e, bu benim araba sanmış, tamam mı? Gitmiş e, mesela şöyle bir kavşak var ya. Buradan el frenini çekmiş, buraya vurmuş araba. Sonra araba dönmüş dönmüş buraya vurmuş. Sonra bir daha dönmüş dönmüş burada durmuş. Yani bu yani. <laughs> Ben de çocuklara bir şey olduğumu sandım. Kardeşimle arabanın içine ya. Bir gittim araba şöyle. Gösteriyorum arabayı şimdi size. Ah. Sonra çekici mekici çağırdık. Arabayı şey ettireceğiz işte. Ee, saat kaç oldu? beş oldu, tamam mı? Şimdi çocuğu yalnız bırakmak olur mu sizce? Yani arkadaşınız olsa böyle artık kardeşiniz olsa için yalnız bırakır mısınız onu?
Ya bırakmazsınız yani. Çünkü dostunuz, kardeşiniz ha. Ya bırakmak olmaz. Ben de gittim bunun yanına. Ee, masraf falan filan hesaplanması yapıldı işte. altı bin lirayla on bin lira arası bir masraf çıktı. Artı bunun bekleme süresi de on beş bin lira civarı bir şey. Yani adam tüm envanterini satıyor şu an. <laughs> Komik. Bak yemin ederim komik. Komik olmasın yani şu. Sen ne kimsin el freni çekiyorsun şurada amına koyayım? Bir de gözlük takıyor amına koyayım Harry Potter'la. Eve geldim bana şunu diyor. İslam senin yüzüne arabayı vurdum diyor.
Biz aslında ciğeri beş para etmez insanların ardından yaktığımız on yedi T L'lik sigaralar yerine her gün Allah'a şükretsek daha iyi bir hayatımız olurdu. İyi yayınlar kral.
Eyvallah kardeşim, çok sağ ol. Kesene bereket. Rammus'un neresi? Kinak ben şey için çok sağ ol canım. Kesene bereket. Sen neresi kanks? E oğlum siz ne yaptınız? Ben pazar günüm böyle geçti yani aksiyonlu. Bizim salak el freni çekerek bariyerlerden bariyere vurdu. Oradan geçtim kafe, kafeden falıma baktırdım. E, falda da şey çıktı, kısmet çıktı. E, sarı saçlı, bir doksan boyunda, mavi gözlü, e, Range Rover varmış. E, dört beş tane dairesi varmış. Arıyoruz onu. <laughs> Ama kim? Eğer aranızdan biriyse bana mesaj atabilirsiniz. Yani falda öyle çıktı. <laughs> Ne oğlum benim boyumda bir doksan beş, abi bir şey olmaz ki. Bana Kazak Türk'ü derler. Hayır, bir yetmiş beş boy yani normal ayakkabısız giydim. Bir ayakkabı giyiyorum boyum oluyor boyum bir seksen beş. Ne oğlum kızın yarısını şöyle yapıyor. Ama kızın boyu bir elli, bir ayakkabı giyiyor bir seksene çıkıyor. Ben de sizden bir şey isteyeceğim ama önemli bir şey. Şimdi ben bundan ee, Cuma günü doktora gittim tamam boğazım için. Mesela bak. Aa, bak sesim cızır diyor gördün mü? Bak. A, O, E, A, E, A, O, E, A, E. Bak sesimde cızırtı var gördün mü? Bu, bunun geçmesi için su içmem lazımmış. Yani benim sürekli bir fıt çekmem lazım, anladın mı? Bana su içmeyi sürekli hatırlatın. Yok yok. Ee, ya boğazım. Hayır kanka bak şimdi. Konuşurken boğazım bir anda böyle. Hayır şimdi değil ama. Allah'ım ya sabır ya. <laughs> Yarrağlık ya. Lan şimdi değil, beni bağırtma. Beni bağırtma. Hastayım ben. Çok hastayım. Su iç. İçiyorum bak. İçtim, konuyu kapat. Tüm ghostları toplayan adam benim ha. Şeylere başlayacağım gene. Mesela ee, biraz daha otoriteyi büyüteyim. Şey yapacağım. E, yabancı streamerlarla V S'leri gene devam edeceğiz de yayıncı Ghost'a başlayacağım yani. Ama yabancı olarak Türkleri yapmayacağım. Türklerinki sarmıyor ama yabancılarınki daha hoş. Mesela biz Türk'üz ya, adamlara biz geldiğimiz zaman adamlar what are you doing falan diyor. Türklere geldiğimiz zaman bu amına kodumun çocuklarına bak hele küfür ediyorlar bize.
Yani adamların yani yaptığı işi samimi gelmiyor, anladın mı? Yani samimi gelse bana yapacağım onu. T R'dekileri samimi gelmiyor ama. Adamları ghostluyorum ben, adam verdiği tepki şu. Aa, ne kadar çok kişi gelmiş böyle. Allah Allah, acaba niye geldiler? Ama yabancılar şöyle. Oh, oh shit, you motherfucker. Aa, böyle bağıra bağıra gidiyor adam, anladın mı? Hangisi daha yabancı mı Türk mü? Oğlum bak, bir tane yabancıyı ben ghostlarım, tamam mı? Onun klibi düştü bizim şeylere, klipte Instagram'a düştü. Kız popüler oldu. Ben hiçbir sikim kazanamadım. Yani kazanan tek kişi kız. Kıza P U B G skin'i çıkardılar, tişörtünü çıkardılar. Her şeyini çıkardılar, ben yarrağın başını aldım. Asıl işi ben yaptım. elli kişiyi bir araya getiren benim, kazanan o. Kızın yaptığı tek şey şuydu. Holy shit. Geldi bizi vurdu amına koyayım. Sonra biz dağdan elli kişi saldırdık ona Allahu Ekber diye diye. Kız sonra popüler oldu. Bak şimdi şöyle de bir şey var. Onu da söyleyeyim sana. Mesela yayıncılık olsa yayındayken olmaz. Mesela bunu gideceksin P U B G'ye bildirim yapacaksın. Mesela diyeceksin ki biz seksen tane ghost yapacağız. Yayıncı bu. Adam onu bildiriyoruz ki biz ban yemeyelim diye, anladın mı? Sistem bu. P U B G'den izin almadığınız yaptığın zaman benim dışımdaki herkes ban yer. Ben ban yeme olasılığım sıfır. Aynen. Abi patlamış. <laughs> Oh, you fuck you. You fuck you dude. You home. Ahamını sikeyim. Ha, o çok saçma.
Abi iyi yayınlar, tavsiyene ihtiyacım var. beş ay önce sevgilimden ayrıldım, onu unutamadım, ne yapmalıyım?
Aa, unutamadın. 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 Şey yani Nutella'ya. Nutella'dığın zaman unutuyormuşsun, öyle diyorlar. Yine git bir arkadaş ortamına gir. Ya oğlum. Benim oyuna adapte olmam lazım. Olamıyorum adapte, niye? Benim oyuna adapte olmam lazım. Böyle yani diğer streamerlar gibi olamıyorum, anladın mı? Bende bir şey eksik. Acaba ne eksik? Düşünsene. Bir düşünse bende ne eksik? Fokus eksik. Beyin eksik. Çok doğru. Beyin transferi yapıyorum şu an kendime. Ha, beynimi aktif ettim. Ben yayındayken beyin kullanmam. <laughs> Oğlum bak, beyninizi kullanmadığınız zaman daha çok mutlusunuz. Oğlum beyninizi kullandığınız zaman eski yaşantılarınız aklınıza gelir. Gelmesini ister misiniz? O yüzden gözlerinizi kapatın, beyninizi devre dışı bırakın, sonra aktif edin. Ana beyin bedava kullanacağım. Sen kanks.
Abi sende kol beyin bir goz eksik.
Ya amına koyayım, geriye ne kaldı? <laughs> Ya burun. Hemen güzel mantık. Şimdi açayım yatsam da.
Tamam abi. Selamun aleyküm.
Hani çöp sana ne oldu? Niye geldin çatıya? Hani sana vermek için mi giriyorsun? Onun chatlerine verebilirsin bana.
Selam.
Sesini sikeyim.
İsa Musa.
Kum saati nasıldır abi?
İsa Musa. İsa Musa. İsa Musa. İsa Musa neredesin? İsa Musa dur!
Alakası yok, ben P U B G oynuyorum, eğlence amaçlı
İsa Musa!
Bağırma!
dedim.
<laughs> Bağırma sütü sikerim şapçanağını. Ne yapıyorsun lan Ferruh?
İsmail.
Senin sıfatını sikeyim.
Lan niye vurdun İslam abi?
Patates.
He.
Oo, patates.
Kim? Aman olsun.
Oo, patates. Oo, patates. Patates.
Okul çocuğu. Bu amına kodumun okullar ne zaman açılıyor? Gideceğim milletin bakanlığına mesaj atacağım. Diyeceğim okullar açın yeter sikerim. Tamam mı? Yayın saatlerimiz okul başladığı saatten bitişine kadar. Sabah sekizden akşam dörde kadar. Siz gelene kadar tam eve geldiğinizde yayın bitecek. Sonra geçmiş yayını izlersiniz. <laughs> Ta yayın programı böyle olacak. Sıfır izleme. Çok da sikimli amına koyayım. Sence izlenme benim sikimden bak. Şu tipe bir bak. İzlemeseniz sikimden benim. Unfollow çekiyorum, siktir git. <laughs> Okula giden bir öğrenci de aramızdan eldi kardeşlerim. B B yazar mısınız? Aramızdan bir on beş yaşında kardeşimiz elendi. Bir de o şeyden dolayı banlandı. <laughs> Kafasına yazık. Okula gidip laptopla okula giden var mı hiç aranızda? Hani liseye gidip de laptopla giden var mı hiç? Laptopla ghostlamanız yok mu beni? <laughs> Amına koyayım. Sen adamlar laptop falan alıyor. Benim tek hayalim neydi biliyor musun? Lisedeyken bir laptopum olmasıydı. Mesela lisede benim bir iki arkadaşım vardı, laptopla falan gider. Teneffüste açardı film, milim izlerlerdi böyle. Ben de bakardım öyle yandan. Alayını zengin amına koyayım. Benim zamanımda laptop almak böyle paha biçilemez pahalı bir şeydi. Tabii şu an öyle bir şey yok. Ama gene pahalı ama alınabilir bir şey şu an. Yani şu an biraz daha alım gücü yüksek. Laptop alım gücümüz yüksek. Siktim boktan laptopları alabilirsiniz ama P U B G kaldırma bilmem. Anasını siktim şimdi. Götün yiyen varsa gelsin buraya.
Abi zoran oldum, biraz moral lazım. Az gezeydin yarrağım. Moral nasıl iyi geldi mi? Oğlum yani korona olmak için aptal olman lazım. Ya da tövbe diyeyim belki bir gün ben de olurum amına koyayım. Ya bak şimdi ben geziyorum ama bak bir şey diyeyim mi? Benim arabada yüz tane maske var. Ben asla maskesiz dışarıya çıkmam. Artı dezenfekte olarak aracım full artı full dezenfektan dolu. Ve asla elimi suratıma değdirmem. Bu bir. İki. Bir yere masaya oturduğumuz zaman masayı kesinlikle ve kesinlikle dezenfekte ettiririm. Adam dezenfekte ettik şey dedik fıtı yaptırdıktan sonra üstüne ben de dezenfekte vururum ve otururum ve yemeğimi yerim. Adama derim ki bu bıçak takımı dezenfektanlandı mı? Dedim ki hayır beyefendi dediğim bir zaman hemen spreyimi çatalı dezenfektendiriyorum. Sonra yemeğimi kaldığım yerde devam ederim. Yani full artı full koruma. Hayır oğlum, dezenfektan yaptıktan sonra ee, garsona diyorum ki şu çatalı bir yıkar mısın? Anladın mı? Ve çatalı dedim rica ediyorum elini de tutma. Ya adam eldiven takıyordu. Eldiveni Allah bilir kaç yere dokundu. Oğlum eldiveni çok tehlikeli.
Merhaba abi, seni çok seviyorum, iyi yayınlar, kolay gelsin.
Size bir soru soracağım. Adamın bir tane mesajını gördüm. Dedi ki senin yerinde olmak için dedi her şey verirdim. Ee, mesela benim şu an mesela sağ gözüm görmüyor. Gene de bunu tercih eder miydiniz? Yani sağ gözün görmeyecek ama yayıncı olacaksın. Tercih eder miydiniz? Yani tercih ederdiniz. Peki neden? Ama benim gibi olmayacaksınız ha, öyle değil. Bak benim kişiliğimi almayacaksın. Sadece mesela yayıncı olacaksın ama sağ gözün görmüyor. Ee, belirli zorluklardan geçeceksin ve yayıncı olacaksın. Kabul ediyor musunuz? Ha? Para kazanıyorsun. E kanka parayı normalde de kazanabilirsin ki. Tek yapman gereken kafanı çalıştırmak bu. Oğlum hepinizin yüksek derecede potansiyeli var zaten. Önünde daha ne, daha yaşın genç oğlum. on altı, on yedi, on sekiz, yirmi yaşında adamsın. yirmi beşe gelene kadar o dedenden sana bir sürü tarla kalır. Ya adamın yazdığı mesaja tutalım ya. Adam şey yazmış. Senin yerinde olmak için her şeyimi verebilirdim diyor. Böyle salak salak yazılar görebiliyorum. La onun
İsmail abi, ghostların sonu ne zaman tükenir?
tükenmez oğlum, çoğalıyorlar. Birbirlerini sikip sikip çoğalıyorlar. Şu düştüklerini göremedim. Bundan bir sene önce yirmi kişiydi, şimdi elli kişi. Diğer ay mesela diğer sene sekseni tamamlarız. Küfür etmedim şu oğlum.
Uy amına koyayım.
Abi arkadaşım Mahmut'un yarrağı sana gitsin.
Uy, uy amına koyayım. Uy amına koyayım.
Uy amına koyayım. Uy uy. Uy amına koyayım. Uy uy. Uy amına koyayım. Uy amına koyayım.
İtem almıyor ki.
Uy uy.
Ha bunu değiştiriyorum.
Uy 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 uy. Uy uy.
Olay yavaş.
Adamı gördüm amına koyayım. Uy uy. Uy amına koyayım. Uy uy. Uy. Uy uy uy. Uy uy uy.
Vallahi adam, billahi adam.
Şögen.
Siyagan adamı gördüm. Adamı
Şögen. Daha kimse yok. Oğlum birileri bazuka atıyor buraya. Sana bana bir şey bir şey olabilir. Herkes bana bir şey olabilir. Altında Mercedes. Pilavda tencere. Herkes bana olabilir bir şey olabilir. Bana bana bir şey olabilir. Pilavda tencere. Altında Mercedes six pack. Gidiyor sokaklarda. Tencere pilav. Anamız yapar pilav. Biz de yeriz onu pilav. Oo. Pilavın yanında yoğurt. <laughs> Harikasın ana. Süpersin sen ana.
İslam seni merdiven altında deri tayt giydirip götüne job sokayım gahahahahahaha.
Ne kadar komiksin ya. Bak chatte kaka pornosu oluştu.
Abi Merve tekrar barışmak istese uzgun olduğunu söylese tekrar barışır mısın?
Ee. <laughs> Hayır. Ağlasın amına koyayım. Lan e enerji içeceği var mı senin enerji içeceği? Enerji içeceği var.
Var İslam abi, bir dakika, var var.
Versene bak.
Var İslam abi var.
Versene bana enerji içeceği.
Al abi.
Mekkiç var mı mekkiç?
Abi var, al şunları atayım hepsini de. Birkaç silah getirdim yanıma, kusura bakma.
Senin şey var mı? Senin şey var mı? Ee, müzik var mı sende?
Müzik var abi.
Tamam müziği ayarla gidelim haydi.
Şimdi.
Allah kahretsin.
İslam abi?
Allah kahretsin.
İslam abi?
Burnunu cikte yayını görelim kan.
Yes sir.
Bana yar olmayan devri devranın izzeti ikramını sikeyim yansın ibneler su veren itfaiyenin hortumunu sikeyim ben deli miyim Mecnun gibi bir an için çöllere düşeyim verirse verir vermezse Leyla'yı da sikeyim.
<laughs> Eyvallah. Buyur kardeşim.
Abi sekiz yıllık arkadaş Merdem Yılmaz dün vefat etti, senin abonendi, hep seni görmek isterdi, göremeden öldü maalesef, fırıncıda çalışıyordu, sabah saatlerinde gotuna fırın küreği girdi.
Fırın içirdi. Çok büyük geçmiş olsun. Allah daha uzun ömürler versin.
Sen git fırıncı küreğin götüne sok. Böyle bir şey olamaz. Şimdi bu adam diğer dünyaya gittiği zaman götüne kürekle mi gidiyor ya? <laughs> Ulan düşünsene va va va. Ya bizim bir arkadaş var, tamam, stüdyoda çalışıyordu, gitti damacanı sikiyordu. Bak şimdi anlatsam bir hikayesi. Gerçek bir hikaye, tamam mı? Yalan söylüyorsam siksinler beni. Bizim bu arkadaş düşünsene damacana içeri için ölüyor. Bu adam damacana ile birlikte mi gidiyor yoksa sonra mi gidiyor?
İsmail abi bir şey söyleyeceğim. Sen e, denize girdiğinde balıklarla konuşuyor musun?
Evet.
Konuşuyorsan sen bir hayvan olduğunu ispat edebilir misin? Aquaman falan değil.
Ha Aquaman'ım ben ha. Aquaman ama ne yapmak oğlum?
Yok abi soruyorum. Hayvansın madem. O zaman ha İsmail abi. P U B G hayvan, e, hamsiler oynayabiliyor mu?
Ne?
Hamsiler P U B G oynayabiliyor mu? Sordum.
Hayır.
Tamam İsmail abi. Şimdi e, elli üçün ne anlama geldiğini söyler misin İsmail abi?
elli üç bir plaka numarası.
Tamam İsmail abi. Ben de plakamı elli üç yapsam, son sonunu da otuz bir eklesem ne olur İsmail abi?
Ne olur?
Ne olur abi? Sana sordum abi.
Ben de sana sordum, ne olur?
İsmail abi ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor işte, ben de sana soruyorum.
<laughs> Ben de sana diyorum ne oluyor?
Oğlum mal mısın sen ya? Siktir buraya, siktir et terör. Siktir et oğlum buraya, terk et ya.
İsmail abi ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
<laughs> Plak oluyor. Yerli plak oluyor işte.
<laughs>
<laughs>
Amına koyayım. Sen ne kadar komik ya.
İsmail abi odanda sinek var mı? İsmail abi odanda
Abi bugün taksiye bindim, yanımda Corsair kulaklıklı bandana takan biri vardı, beni sik beni sik dedi, ben de kendimi tutamadım, catur cutur siktim mi yapmışsın mi?
İyi yapmışsın kardeşim.
Neden kalbimi kırıyorsun?
Sen beni zamanınkine kırdın. Bırak da biraz da biz kıralım. Kızım git. Benim şu an bir sürü yavrum var. Git git. Gelme peşimi bırak. Benden sana daha yar olmaz. Uzaklaş. Bitti. Biten şey gitmiştir. Daha geri dönüşü yok. Bir bilet hakkım vardı. Onlar anasını sik. Seni izbalici kardeşim. Aa bahçemiş.
Kenekise sevdiğim kız beni sevmesine rağmen kolay lokma olmadığını göstermek için ve kıskandırmak için başkasıyla evlendi, hatta iki çocuk yaptı ama artık aç.
O ne oğlum, o nasıl bir ilişki?
Seni kıskandırmak için evlerini artık iki tane de çocuk yaptı. O nasıl bir kafa lan?
İyi yayınlar, sevgilimin doğum günü sizi izliyor hep, rica etsem ekranı yaklaştırıp kutlayabilir misin, bir de onu çok seviyorum. Erkek arkadaşımın adı Mehmet, benimki Ece.
Doğum günü kutlayacağım. Hmm, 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 hmm. Hmm, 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 hmm. Hmm, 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 hmm. Hmm, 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 hmm. Hmm, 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 hmm. Bunu yollayabilirsin. <laughs> Rammus elli üç.
Rammus şınav işini ne yaptın, çekiyor musun?
Ee, kanka bıraktık bu aralar. Çünkü çok kas var, anladın mı? Şimdi bu şu an seksen santim ya. Daha çok büyürse tişörtlerim mal olmaz. Yıpranmaya başlar, anladın mı? Bir tişört de pahalı. Şu anki döneme göre pahalı. Bir de doların fiyatları arttı. yirmi lira tişörtler yirmi beş lira olmuş. Daha alamam. Anladın mı? O yüzden kaslarımın gelişmemesi lazım. Biraz ufaldıktan sonra tekrar başlarız şınavlara. Şey mi? Kırmızı mı mavi mi yeşil mi? Bana göre yeşil. Yeşile otuz dolar basıyorum. Başla. Şimdi. Bas oğlum. Sik anasını, sik anasını, sik anasını. Anasını sik. Çok güzel. Dur amın oğlu, ne, ne yapıyorsun? Götüne turbo var. Piç. Ulan siktir git ya. Epey abi ya.